Daha var ama.
Koşturuyor şeyler.
Belediye Başkanım, değerli konuklar, pandemi sürecinde belediyemize ve Akçakoca halkımıza katkı sağlayan siz değerli iş adamlarımıza ve hayırsever kişilere düzenlemiş olduğumuz plaket törenimize hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak ve teşekkür plaketlerini takdim etmek üzere Akçakoca Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Okan Yanmaz'ı saygıyla arz ediyorum.
Evet, değerli iş adamı kardeşlerim, Akçakoca'nın zor günlerinde sizlere bir telefon açmamla elinizden geleni desteği hiçbir zaman belediyemizden eksik etmediniz. Onun için Akçakocalılar adına, belediyemiz adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Biz de sizlerin yapmış olduğu bu yardımlardan dolayı sizleri Akçakoca Belediyesi'ni hatırlamanız açısından birer plaketi uygun gördük. Gönlümüzün ve vicdanımızın bu kadar bonkör ve her zaman belediyenin yanında olması bizleri ayrıyetten onur ve gurur duymamıza sebebiyet veriyor. Her zaman bizler de belediye olarak sizlerin işleri konusunda tamamıyla destekçiniz olacağını bilmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha ilerleyen günlerde ekonomimizi düzelttiğimizde fazlasıyla yardımcı olacağınızdan eminim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla sizlere plaketlerinizi vermek istiyorum. Evet. Erdoğan'ın ayrıca biliyorsunuz çınar ağaçları vardı. Onları sağ olsun hiç iki bir etmeden Akçakoca Belediyesi'ne kendi tarlasındaki ağaçları verdi. Allah ondan razı olsun diyorum huzurunuzda. Çok teşekkür ediyorum ona. Akçakoca onu sevgiyle ve ağaçlarıyla hatırlayacak. Allah'a emanet olun.
Akçakoca'nın her yerine ekildiler.
Her ne kadar iş adamı olmasam da bu yaptığımız hayırdan dolayı başkan ve ekibine teşekkür ediyorum. Bir o kadar da ağaç sökebilirler.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok, çok teşekkürler.
Çok teşekkür. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Plaketlerini almak üzere Sayın Dergah Akçay'ı davet ediyorum. Plaketlerini almak üzere Sayın Hüccet Yücel Polat'ı davet ediyorum.
Kiloyu vermeyeceğim. <laughs> Abi Allah çok sağ ol.
Plaketlerini almak üzere Sayın Esat Sarıoğlu'nu davet ediyorum.
Çok teşekkür
Rica ederim.
Adam ol. Öyle sen benim yanıma gel bakayım. Evet. Abi çok teşekkür ederim.
En yakışıklı sen çıktın.
Plaketlerini almak üzere Sayın Cevat Ekşi'yi davet ediyorum.
Ben biraz daha şöyle geçeceğim geleceksiniz.
Better you better wake up ne demek?
Teşekkür ederim. Ne bileyim dedim.
Neden neyse. Tamam, teşekkür ederim.
Thank you.
Daha iyi uyan. Önünde yazan o. Tamam, anladım.
Plaketlerini almak üzere Sayın Gökhan Solak'ı davet ediyorum.
Yazıldık. Gideceğiz de daha gitmedik. Zamanımız yok.
Arıyor, thank you falan diye atıyor.
Ya Amerika bu en oldu da dedim bu yazın gidemem dedim. Ben 9 liraya yazdım.
Yenge,
Abi çok teşekkür ederim.
Tamam.
Allah razı olsun.
Bir şey olduğu zaman
Plaketlerini almak üzere Sayın Nusret Erdem adına eşi Zümrüt Erdem'i davet ediyorum.
Teşekkür
Ne demek.
Bana bakın.
Çok selam söylüyorum.
ederim.
Burada. Ben de alayım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katkılarınızdan ve katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
3 saniye ayarlamış galiba bir tane.
Evet.
Bir tane yakalıyor.
Evet. İşlerinizin de nasıl olduğunu biliyorum. Yani kolay bir süreç değildi herkes açısından ama gene bizleri kırmadınız. Elinizden geldiğini yaptınız. Yani bazen toplumda ufak şeyler çok şey anlam ifade eder. Bunlar gelecek kuşaklar için de birlikteliğimizin her zaman belediye başkanları bugün vardır, yarın yoktur ama birlikte olmayı bilmek Akçakocalı adına çok önemlidir. A şahsı da belediye başkanı olabilir, B şahsı da belediye başkanı olur. Akçakoca gündeme geldiği zaman hepimiz her daim böyle birliktelikler yaparsak Akçakoca her gün biraz daha güzel şeylere ulaşır diye düşünüyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz belediye adına.
Sağ ol.
Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmamaya çalışıyorsunuz. Allah